Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Çiftlikte ince de olsa yağmur var. Sırtlancı yuvasında yatıyor. Yavrular her geçen gün artıyor. Akbaş yavruları biraz toparlamalar lazım. Ondan sonra yine bizim kırma tavuklarımız beşler. Pamuk arkadaşlar kızana geliyor. Bağladı, şimdi çiftliğe gidecek. Çiftleşecek o da. Beyaz beçlerimiz buradalar. Beç yumurtaları eli kulağında. Gelir gelmez ilk yumurtaya geldiğinde sipariş veren, not aldıran arkadaşlara hemen kargolayacağız. Otobüsle yollayacağız. Onları da beç sahibi yapacağız. İnşallah civcivleri çıkacak. Ben bugün ne yaptım? İşte yeğenler falan birlikteyiz. İşte çiftlikte yağmurlu havada arkadaşlar gitar, kahve, şöyle kahve içiyoruz. Ondan sonra Mercan söylüyor. Bizim Isabel Ligorn horozumuz burada. Oradan hava yapıyor şeye, Hint'e. Arkadaşlar bütün kümesleri, tüm tavukları, beçler hariç hepsini aşıladım. İlk aşımız veba aşısını yaptım. Newcastle. 20 gün sonra Newcastle artı bronşit aşısını yapacağım. Yaza hazırlığımızın olması gerekiyor. Mercan da geldi karşıda. Canım benim. Ağzına yüreğine sağlık. Sizler de eğer kim gelmiş Mercan, kim gelmiş, lütfen yanına git. Kim gelmiş kapının dibinde? Duman. Duman arkadaşlar bu ara çok garip. Ayağı sakatlandı. Öksüz tarafından. Duman ablan mı gelmiş kızım? He kızım. Sev Mercan, sev. Duman'ın sevgiye ihtiyacı var. Duman. Aferin Duman. O biraz korktu burada çünkü ondan. Tarlaları arkadaşlar. Bu üst tarafı komple mısır ekeceğim. Beçler de ne güzel dolaşıyorlar. Bakalım mısıra. Aha avcı gel buraya. Avcıyı da salmıştım. Gel kızım gel. Gel. Gel buraya gel. Beçler arazide yayılıyorlar böyle. Oralarda.
Burayı da tavuklar buraya çok giriyor diye yonca veya korunga ekeceğim arkadaşlar. Öyle karar aldım. Onun için bu alan yemyeşil olacak yonca. Bu alanda da 3 tane bölmede mısır olacak. Mısırların aralarına da beçler yumurtlayacak. Biz de onların mısır aralarında yumurtalarını bulacağız. Avcı buraya gel. Gel kızım gel. Avcıyı saldım bugün. Hemen yine dışarı gidiyor. Yaramaz ya. Sırtlancı gel. Gel kızım. Gel. Sırtlancı. Gel. Gel.
Baba.
Efendim kızım.
Aldım bu yavruyu da bir şey olur mu?
Yok, sevebilirsin.
Bazı köpekler uzak.
Mercan'a <laughs> hayvan olsun da. Bütün kümeslere de giriyor. Tavukları seviyor, civcivleri seviyor. Hepsini sırayla. Dumanı çok merak ediyordu. Dumanın bakın ayağı sakat, topallıyor. Kim yaptı? Öksüz dalıyor. Öksüz dalınca diğer köpekler de bence bir tane diş yemiş. Ondan sonra baktım. Ama bir durumu yok. Toparlayacak. Bir kırık falan yok. Bak o da hemen köpek de hemen gitti yanına. Bak Mercan hemen sevgi. Sırtlancı. Gel. Evet arkadaşlar. Aşılamayı yaptık. Dediğim gibi avcı buraya gel. Çocuklarla birlikteyiz. Aralarda Mercan'ın işte yeni yeni gitar öğrenmeye başladı. Böyle bir şeyler söylüyor. Bizi de bir baba olarak gurur duyuyorum. Onun için sağ olsun, var olsun. Yolu bahtı açık olsun canım kızımın. Hepimizin evlatlarının arkadaşlar. Çekmiş olduğumuz her video depremzede kardeşlerimiz için. Bu acıları unutmayacağız. Bundan sonra olacak her acıya arkadaşlar gönlümüzü dokundurabildiğimiz kadar dokunduracağız. Allah bize sabır, güç ve arkadaşlar irade versin. Ve öksüz. Bak oraya gitti yatıyor şimdi bak. Vay anasını vay. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Biz buradayız.